Analiz Özel programından iyi akşamlar sevgili izleyenlerimiz. Artık sık sık analiz programıyla sizlerin karşısında olacağımızı daha önceki programlarımızda belirtmiştik. Yaklaşan seçim süreciyle birlikte geriye 101 gün bıraktık değerli izleyenlerimiz ve bu 101 gün boyunca da yine tüm siyasi partilerimizin adaylarına yer vererek hem onları tanıtmaya hem de artık yavaş yavaş projeleri sizlerle birlikte paylaşmaya çalışacağız. Geçtiğimiz pazartesi günü Milliyetçi Hareket Partisi Büyükşehir Belediye Başkan Adayı ve Manisa Belediye Başkanımız Cengiz Ergün'le birlikte olduk. Hem projelerini hem de yeni yapılacaklar üzerine konuştuk sevgili izleyenlerimiz. Bu akşam yine Analiz Özel'de Milliyetçi Hareket Partisi ile devam ediyoruz ve Şehzadeler Belediye Başkan Adayımız Cem Çöllü bizlerle birlikte. İyi akşamlar Sayın Çöllü, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar Pınar Hanım.
Evet, zorlu bir süreç, hızlı bir süreç ve zaman çok hızlı akıp gidiyor.
Evet.
Nasıl gidiyor çalışmalarımız, neler yapıyoruz? Önce bununla başlayalım ama ondan sonra da hemen ben Cem Çöllü zaten sık sık ekranlarımızda sevgili izleyenlerimizle buluşuyor ama bir kez de analiz programından sizi anlatmak istiyorum. Sayın Çöllü'yü aslında Manisa merkezdeki herkes tanıyor. Çünkü 57 mahalle demiştik. 57 mahallede de mutlaka Cem Çöllü'nün imzasının olduğu bir proje yer alıyor. Çünkü kendisi Manisa Belediyesi'nde çok başarılı projelere imza attı fen işlerinde ve belediye başkan yardımcılığı döneminde. Ama ilk defa da karşımıza aday olarak geliyor. Artık o bir siyasetçi, farklı bir yönle tanıyacağız bu akşam değerli izleyenlerimiz.
Evet, öncelikle bizi ekranları başında izleyen izleyicilerimize hayırlı akşamlar demek istiyorum. Bu fırsatı verdiğiniz için size de ayrıyetten teşekkür ederim Pınar Hanım. Tabii ilk önce ben Cem Çöllü kimdir? Tabii Manisalılar biliyor ama kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. 35 yaşındayım. Evli ve iki çocuk babasıyım. 13 yıllık devlet memuruyum. Makine yüksek mühendisiyim. Celal Bayar Üniversitesi'nden mezunuyum. Manisalıyım aynı zamanda. Bu 13 yıllık devlet memuriyetimin son 5 yılını Manisa Belediyesi'nde geçirdim. Bunun 12-13 ayı Su ve Kanalizasyon İşleri Müdürlüğü, geri kalan 3,5-4 yıla yakın sürede de Fen İşleri Müdürlüğü ve Belediye Başkan Yardımcılığı görevlerinde bulundum. Tabii adaylığımız 2 hafta önce Pazar günü İstanbul'da yapılan programla belli oldu, açıklandı. Hızlı bir şekilde projelerimizi hazırlamaya başladık. Bu arada yavaş yavaş sahaya da inmeye başlıyoruz. İlk ziyaretlerimizi sizler de yakından takip ediyorsunuz. Sivil toplum örgütlerinden başladık. Gittiğimiz her yerde çok olumlu tepkiler alıyoruz. Sivil toplum örgütlerinde çok şükür Manisa Belediyesi'nde görev yaptığımız süre içerisinde sürekli haşır neşir olduk. Herkese bir iyiliğimiz ya da bir faydamız dokunmuş Manisa Belediyesi olarak. Sürekli bu olumlu eleştirileri, olumlu övgüleri alıyoruz.
Evet, aslında bizim için en zor programı yapmak sevgili izleyenlerimiz, inşaat mühendisleri, makine mühendisleri ve bilgisayar mühendisleri. Çünkü çok hızlı düşünebiliyorlar ve projeci insanlar. Onları konuşturmak çok zor oluyor. Konuştular mı da çok hızlı konuşuyorlar ve bir anda takılıyoruz. En rahatı da avukatlar oluyor bizim için. Avukatlar rahat rahat uzun uzun istediğimiz gibi bizimle sohbet ediyorlar ama neden yaşamınızda makine mühendisliğini tercih ettiniz?
Yani mühendis olmak benim çocukluğumdan beri hayalimde olan bir meslekti. Dolayısıyla üniversitede sınavına girerken tercihlerim birçoğu mühendislik üzerineydi. Bilgisayar mühendisliği, inşaat mühendisliği ya da makine mühendisliği. O dönem makine mühendisliğini tutturduk. Öyle devam ediyoruz yani.
Evet, Cem Çöllü aslında Cemil Çöllü'nün oğlu. Burada sevgili izleyenlerimizle bunu da paylaşmamız gerekiyor.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Eczacı Cemil Çöllü, rahmetle anıyoruz kendisini. Bütün dualarımız onunla, cennet, mekanı cennet olsun inşallah.
Allah rahmet eylesin.
Tabii ki bunun farkındalığı da sizin üzerinizde. Bunun ağırlığı da sizin üzerinizde.
Evet.
Bunu seçim sürecinde daha farklı hissediyor musunuz?
Tabii ki hissediyorum. Şimdi öncelikle şunu söyleyebilirim. Cemil Çöllü'nün oğluyuz ama kendimize göre de bazı meziyetlerimiz var. Tabii soy ismimiz Manisa'da tanınan bir soy isim. Biz o soy isme her bulunduğumuz mecrada, işimizde, okulda okurken olsun, her yerde soy ismimize layık olmaya çalıştık. Ailemizin yüzünü hiçbir zaman yere eğdirmek istemedik. Bunda da başarılı olduğuma inanıyorum. Tabii babamızın sevenleri çok Manisa'da, Manisalı olmamızdan ve tanınır olmasından dolayı. Babamızı sevenlerin de yüzünü yere eğdirmedik. Çok şükür o soy isme layık bir şekilde hayatımızı idame ettiriyoruz.
Evet. Ben size neden Milliyetçi Hareket Partisi diyemiyorum. Aslında birçok adayımıza buraya geldiği zaman neden bu partiyi tercih ettiniz diye bile sorabiliyoruz ama bunu size sormak imkansız.
Evet.
Cemil Çöllü ile bağlamamın nedeni de bu oldu. Çünkü onu tanıyanlar neler yaşadığını çok iyi biliyorlar. Cem Çöllü'nün de bu yolda devam etmesi zannedersem şu anda Cemil Çöllü'nün yattığı yerde huzur içinde olmasını sağlıyordur diye düşünüyorum.
İnşallah. Amin. Amin. İnşallah.
Peki adaylık süreci ve neden belediye başkanlığı? Evet, belediyede Fen İşleri Müdürlüğü'nde oldukça başarılı bir Cem Çöllü vardı.
Evet.
Bununla birlikte bir de belediye başkan yardımcılığı görevi vardı. Artık Manisa büyükşehir oldu. Az sonra büyükşehiri de konuşacağız sizinle, onu da tartışacağız ama belediye başkanlığını belediyenin içinden geldiğiniz için mi?
Evet.
Yoksa sizin hep öncesinden bir hedeflerinizin olup yavaş yavaş hedefe doğru koştuğunuzu da biliyorum. Az çok 2 aydır sizinle çok sık sohbet ediyorum. Bu tarzda bir çalışma stiliniz var. Bu da önceki bir hayal miydi? Aynı üniversite yıllarına gitmeden önce daha küçüklükten bir mühendislik olduğu gibi.
Tabii şimdi insanların hayatlarında hedefleri olması lazım. Benim de hedefimin olması gayet normal. Ama bizim hedefimiz siyasi olarak bir yerlere gelelim, bir makam işgal edelim hiçbir zaman olmadı. Ben Manisa Belediyesi'ne bundan 4,5-5 yıl önce Manisa Belediyesi Milliyetçi Hareket Partisi geldiğinde, kazandığında zaten çalışabiliriz diye düşündüğümüzde Cengiz Bey'in bana üniversitede devlet memuruydum, makine mühendisiydim. Belediyeye geç dediğinde hiç düşünmeden bir günde kararımı verip akşam aileme danışıp ya da istişare edip ertesi günü işlemlerimi yapmak üzere Celal Bayar Üniversitesi'ne gittim. Bir günde karar verdim. Bunun niçin karar verdim? Her şeyden önce Manisalıyız. Manisa'ya hizmet etmeyi seviyoruz. Hep aklımızda bu vardı, fikrimizde bu vardı. Manisa'ya hizmet edilebilecek en güzel yer de belediyecilik, belediye. Ben de bunları düşündüğüm zaman belediyeye teklif edildiğinde hiç düşünmeden geldim. 4,5 yılda da iyi bir ekip olduk Cengiz Başkan'la beraber. Bu ekibin en önemli birimlerinde ben görev yaptım. Her zaman başkanın sağ yanındaydım. Çok şükür Manisa'da gerçekleştirilen bütün projelerde çorbada az da olsa bizim tuzumuz var. Her ne kadar fazla gözükmesek, Manisalıları bizi tanımıyor olsa da mutfaktaki baş aşçılardan biri bendim Manisa Belediyesi'nde. Yapılan her icraatta, yatırımda benim emeğim var, katkım var. Tabii bu ekip çalışması, ekip ruhuyla oluşmuş işler, yapılan güzel şeyler bu şekilde ortaya çıktı. Manisa'ya hizmet etmek bizim birinci hedefimiz, birinci felsefemiz. Yoksa siyasetten bir makam mevki işgal edelim, hiçbir zaman bu niyette olmadık. Manisa'ya hizmet etmek birinci önceliğimiz.
Aslında şunu da sorabiliriz size. Çok gençsiniz, çok başarılısınız. Titrelerinize baktığımız zaman oldukça ağır titreleri çok genç yaşta taşımışsınız. Genel siyaseti de düşünebilirdiniz. Bu bir milletvekilliği de olabilirdi. Ama bunun yerine Manisa'ya hizmeti, yerel siyaseti seçtiniz. Belediyeciliği çok mu seviyorsunuz?
İnsanlarla uğraşmayı seviyorum. Halkın içinde olmayı seviyorum. Dolayısıyla belediyeciliği seviyorum. 4,5-5 yıllık yaşadığımız süre içerisinde de bu tecrübeyi zaten edindik. Her zaman halkın içinde olduk, halkla beraber olduk. Yapılan güzel icraatları gördüğümüzde, olumlu tepkileri aldığımızda bu bizi daha çok körükledi. Benim için belediye başkanlığına aday olmak en önemli husus bana göre halka hizmetti. Bunu da yaşadık, mutlu olduk yapılan hizmetlerle. Halkın bizden memnuniyetini gördükçe bizim daha çok iştahımız arttı. Bu bize kırbaç oldu. Onun için ben belediyeyi tercih ettim.
Evet. Peki özellikle fen işlerine geçtikten sonra o 3,5 yıllık döneme baktığımız zaman birçok projede sizin imzanız olduğunu biliyorum ben.
Evet.
Sivil toplum örgütlerinin ziyaretlerinizde de açıklamalarınıza baktığımız zaman birçok trilyonların altına imza attık.
Evet.
Alnımızın akıyla şu an sizin karşınızda izliyorsunuz. Yani bu projelerde sizin de emeğiniz var, sizin de çalışmalarınız var.
Manisa'da en beğendiğiniz proje ve en zevkle çalıştığınız projeler hangileriydi?
Tabii öncelikle evet.
Tabii hepsi çocuğunuz gibi ayırt etmek imkansız ama hani bir farkındalık olur ve bu Manisa'ya çok yakıştı, Manisalılara çok yakıştı.
Yaptığım her projeden zevk aldım. Zevk alarak yaptım. Şu ana kadar 252 trilyona bizzat şahsım adına ben imza attım. Çok şükür her yerde de bunu söylüyorum. Bir tane hakkımda açılmış soruşturma, ihale fesat karıştırma gibi bir suç, savcılığa aksetmiş bir konum olmadı. Tertemiz alnımızla milletimizin huzurundayız. Tabii beni yapımında en çok heyecanlandıran 3 tane proje oldu. Bunları da çok rahat söyleyebilirim. Bir tanesi Alparslan Türkeş Köprülü Kavşağı. Çünkü gerçekten Manisa'ya yakıştı. Bunu ağzımı doldura doldura söyleyebilirim.
Vatandaşın da en çok beğendiği ve hafızalara kazınan bir proje bu.
En çok beğendi. Evet, bugün İstanbul'dan İzmir'e giden dönem dönem bu telefonları da alıyoruz. Tabii dışarılarda arkadaşlarımız var. İş icabı İstanbul'dan İzmir'e giderken Köprülü Kavşağı gördüğünde gece ayrı bir görüntüsü, ayrı güzelliği ışıklandırmasıyla, gündüz ayrı görüntüsü. İşte Cem sen mi yaptın diye arkadaşlarımız olumlu tepkilerini bizlere dile getiriyorlar. Manisa'ya yakışan bir köprü oldu, köprülü kavşak oldu. Bu beni heyecanlandırdı. Onun haricinde Gençlik Merkezi projemiz var. Lale'de yapmış olduğumuz. O da gerçekten mükemmelin üzerinde bir mimari yapıya sahip. Manisa'ya çok yakışan bir proje oldu. Diğer üçüncü olarak da söyleyebileceğim garaj projesi oldu. Hiç tanımayan birini alalım yarın götürelim. Yani bilmiyorum siz gördünüz mü?
Yok, henüz daha tam net şekilde gezdim diyemem.
Evet. Gidip görmenizi tavsiye ederim. Hiç tanımayan birini dışarıdan alıp götürdüğümüzde inanın orayı havaalanı falan zanneder. O kadar güzel oldu. Manisa'ya o da yakıştı diyebilirim. Bu üç projeden çok zevk aldım.
Evet, şu an anlatırken zaten aldığınız zevkin pozitif ışığını ben de alabiliyorum, hissedebiliyorum.
Evet. Hissediyorsunuzdur.
Şimdi teknik bir adamsınız. Teknik anlamda da birçok projeye Manisa'da yine imza atacağınıza inanıyoruz. Şehzadelerdesiniz. Şehzadelerin en büyük sorunlarından biri otopark. Ve otopark sıkıntısının Şehzadeler bölgesinde açıkçası ben kendi adıma çok fazla aşılabileceğini düşünemiyorum. Yani çok büyük bir rahatlama olamaz. Çünkü yapısal olarak artık binalar yerleşmiş, yeni bir alan yok, arsalar yok kullanabileceğiniz, yeni bir şeyler üretebileceğiniz çok fazla alan yok. Ama siz de üretmeyi çok seviyorsunuz. Şehzadelerde nasıl bir şehzadeler hayal edeceğiz? Yani Cem Çöllü'ye oy vereceğiz ama nasıl bir şehzadeleri hayal ederek Cem Çöllü'ye oy vereceğiz?
Evet, öncelikle yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diyebiliriz. Ben tabii sürekli siyasetin içinde bulunan biri değildim. 13 yıl devlet memurluğu yaptım. Dolayısıyla hamaset siyasetini bilmem, beceremem.
Hı hı.
Ağzımda çok iyi laf yapmaz bu arada, onu söyleyebilirim. Teknik bir elemanım, teknokratım. Dolayısıyla teknik konuşmak lazım. Biz Manisa'nın Şehzadeler bölgesinin problemlerini çok iyi biliyoruz. İşe hakimiz. 944 sokağın, Şehzadeler bölgesindeki 944 sokağın, caddenin her bir yerini biliyoruz. Nelere ihtiyacı var bunları Zaman içerisinde yapacağımız, hazırladığımız projelerle de halkımızın karşısına sunacağız. Dolayısıyla dediğiniz gibi en büyük problemlerden biri otopark. Ama hamaset siyaseti yapacaksak otopark sorunu ben çözeceğim. Herkes diyor, ben de derim. Ama tabii gerçekçi olmak lazım, gerçekleri konuşmak lazım. Çözülemeyecek bir problem mi? Hayır, çözülebilecek bir problem. Elbette ki çözümü var otoparkın. Önümüzdeki günlerde otopark projeleriyle de karşınıza çıkacağız. Zaten şu an mevcut Manisa Belediyesi'nde siz de biliyorsunuz Emekler Otoparkı başladı.
Hı hı.
Hemen subay lojmanlarının,
Subay lojmanlarında başladı. Biraz şanslısınız o yüzden zannedersem.
evet, o da Şehzadeler bölgesine kalacak.
Teslim aldı. Evet.
Tabii benim de kendi hazırladığım otopark projelerim var. Ama otopark çözülür mü? Hemen bir günde, bir yılda, iki yılda çözülebilecek bir konu değil. Neden bir günde, iki günde ya da bir yılda çözülebilecek bir konu değil? Süreklilik arz eden ya da yıllara dağılarak çözülebilecek bir problem. Ben her programda da ya da arkadaşlarım bana sorduğu, halkımızın sorduğu her soruya da aynı şekilde cevap veriyorum. Çünkü resmi kurumların bir kere şehir içerisinden alınıp şehir dışında kampüsler oluşturulup çözülebilir. Birinci formül bu. İkinci formül bankaların şehir dışına, yani şehri yaymak lazım. Bunu da biz yapalım diye düşündüğümüzde imar planlarını getirdik. Malumunuz imar planları muhalefet partilerinin red oyuyla reddedildi. Eğer o imar planları geçseydi belki otopark sorunu da Manisa'da çözülmüş olacaktı. Bunları söyleyebilirim.
Evet. Peki Manisa Büyükşehir'e hazır mıydı sizce? Evet, büyükşehir olmak belki çok güzel. Ben İzmirliyim. Yıllarca İzmir'de yaşadım. Artık Manisalıyım diyorum. 11 yıldır Manisa'dayım. Ama şimdi İzmir'in penceresinden Manisa'ya baktığınız zaman evet bir şehir.
Evet.
Ama hep yıllarca İzmir'in gölgesinde kalmış bir şehir. Ve bir anda şu anda Manisa büyük şehir oluyor.
Evet.
Büyük şehir olurken de aslında birçok sıkıntılarıyla geliyor. Örneğin şu anda ben Şehzadelerin bir partisinin adayıyla sohbet ediyorum ama önce şunu sormam lazım. Siz nerede belediyecilik yapacaksınız? Bir binanız bile yok.
Evet.
Büyükşehir Kanunu'nu mutlaka incelemişsinizdir. Ve öncelikle belediyecisiniz.
Tabii ki.
Bu işi çok iyi biliyorsunuz. İkincisi de adaysınız. Umut ederim bütün adaylar da bu konuyu incelemişlerdir. Yani bunu ilerleyen günlerde de diğer adaylarımızla da bir araya geleceğiz ve tartışacağız.
Evet.
Manisa Büyükşehir'e hazır mıydı?
Manisa bana göre büyükşehire hazır değildi. Aniden alınmış bir karar. Altyapısı hazırlanmadan, çözüm yöntemleri, çözümleri oluşturulmadan aniden meclisten çıkarılmış bir karar. Yapacak bir şey de yok. Manisa sonuçta büyükşehir oldu. Büyükşehirin getirdiği avantajlar var, dezavantajlar da var. Önce avantajlarını söylemek istiyorum. Tabii büyükşehire büyük bütçe gelecek. Biz Başkanımız her ortamda söylüyor. 96 trilyon borçla aldığımız bir belediye, 65 trilyon geliri olan bir belediyeyi 96 trilyon borçla devraldık. Tabii iyi bir mali politikayla yaptığımız icraatlar, hizmetler ortada. Tabii büyükşehir olunca daha büyük bütçe gelecek. Manisa ili büyükşehir olarak, il geneli olarak pastadan daha büyük dilimi alacak. Pastadan daha büyük dilimi aldığında bunlar yatırım olarak geriye dönecek. Ama bu yatırımların yapılması için Manisa'nın büyükşehir mi olması gerekiyordu? Bu ayrı bir tartışma konusu.
Hı hı.
Şu an mevcut merkezi hükümetin bir bitmemiş Turgutlu yolu gözümüzün önünde duruyor. İşte Yonca Kavşağı hala kamulaştırma yapılamadığından yapılamadı. Türkiye'nin hiçbir yerinde böyle bir çevre yolunun ana caddeye İstanbul yoktur.
Kesişmesi yok.
Yatırımların yapılması için büyükşehir mi olması gerekiyordu? Bu ayrı tartışma konusu. Tabii avantajları yatırımlar noktasında olacak. Maddi bütçeyle olacak. Dezavantajları nelerdir? Bunu tabii halkımız, birçoğu insanımız bilmiyor. Şehir merkezinde yaşayan da, köylerde yaşayan da, beldelerde de yaşayan insanlarımız ileriki günlerde ilk 5 yıl yok ama 5 yılın sonrasında vergilerle karşılaşacak. Ne bileyim, arabanız varsa araba kaskonuzu şu an 700 liraya 800 liraya yaptırıyorsanız büyükşehir olduğunda bu kasko otomatikman iki katına çıkacak. Köyümüzde, beldemizde bir vatandaşımız evini yapacaksa ruhsat harçlarıyla karşılaşacak. Yani birçok vergiyle karşılaşacak. Bunlar da dezavantajları.
Yani ilk 5 yıl şanslıyız sadece.
İlk 5 yıl. İlk 5 yıldan sonra nereden büyükşehir oldu insanlarımız diyebilir.
Evet. Peki altyapı olarak büyük şehre hazır mıyız? Şimdi mahalleleri sayarken çok rahat sayıyoruz ama artık Karaağaçlı da Şehzadeler'den hizmet alacak. Diğer köyde kaç köy size bağlanmış oluyor Şehzadeler ilçemize?
24 köy, 9 tane belde Şehzadelere bağlanmış oluyor. Manisa merkeze de 33 tane mahalle.
33 mahalle.
Evet.
Yani 24 tane köye de Şehzadeler Belediyesi çöpünden, suyundan, temizliğinden, kaldırımından, yolundan her türlü hizmeti getirmiş olacak ki buna sosyal ve kültürel aktiviteler de dahil.
Hizmet götürecek. Faaliyetler dahil. Tabii sadece su kanalizasyon noktasında büyükşehirin bünyesinde MASKİ dediğimiz ayrı bir kuruluş kurulacak büyükşehir bünyesinde.
Hı hı.
Su ve Kanalizasyon İdaresi işte İZSU gibi hizmetleri oradan alacak. Ama diğer temizlik olsun, çöp toplama olsun bunların tamamı Manisa Şehzadeler Belediyesi tarafından yapılacak.
Hı hı.
Altyapı hazır mıydı? Altyapı kesinlikle hazır değildi. Şu an geldiğimiz noktada Şehzadeler Belediyesi'nin nerede olacağı bile belli değil. Ayrı bir muamma. Bunu pazartesi günkü belediye başkanımız da söyledi. Şu an Şehzadeler Belediyesi'nin, Yunus Emre Belediyesi'nin binası yok.
Altyapı
Yani 1 Nisan itibariyle eğer bir yer belirlenemezse yani bir bahçeye artık koyacağız.
nerede olacağı belli değil. <laughs> Çadır kuracağız.
<laughs> Bir masa kuracağız ve Şehzadeler Belediyesi burada çalışmaya başladı diyeceğiz.
Evet.
Evet, aslında bu büyük şehrin getirdiği sıkıntıları da bir noktada ortaya çıkarmış oluyor. En azından bu varsa bir sene iki sene önceden bunun altyapısal olarak düzenlemelerinin yapılması gerekiyordu. Ve en azından biz bugün Şehzadeler Belediyesi neresi olacak, Yunus Emre Belediyesi neresi olacak, büyükşehir neresi olacak? Bunların çalışmalarının bitmiş olması gerekiyordu ama biz daha binamız bile nerede olacak bilmiyoruz.
Belli değil.
Peki köylerde incelemeler yaptınız mı? Bu bize bağlanacak olan Şehzadeler'deki köylerde incelemeler yaptınız mı?
9 tane belde ve köylerde sürekli incelemelerde bulundum. Fen İşleri Müdürlüğü görevimde özellikle hiç gitmedim dediğim köye 5 kere 6 kere gitmişimdir.
Çünkü son dönemlerde Manisa Belediyesi Büyükşehir Yasası'nın çıkmasıyla birlikte köylere ve beldelere de hizmetleri götürmeye başlamıştı.
Yatırımlarını götürdü. Evet.
Şimdi bir de Manisa'da özel idare vardı.
Evet.
Sürekli yatırım yapan, köylere yol, su, bu tür şeyleri yapan. Ama ben dikkat ediyorum son dönemlerde, son 6 aydır, 7 aydır sizin Fen İşleri Müdürlüğünüzde gelen haberlerde bizim hep bir köye ya yol, ya kaldırım taşı ya da parke taşı gönderdiğinizi duyuyordum. Peki bu sorunlar daha Manisa'da çözümlenmiş noktada değil miydi? Daha bunları konuşuyoruz biz. Bir taraftan da büyük şehri konuşuyoruz.
Evet, kesinlikle çözümlenmiş değildi. İl Özel İdare'nin yıllık köylere verdiği taş miktarı 300 metrekare ya da 350 metrekare ile sınırlıydı. Tabii köylerimiz büyük köyler. Özellikle Şehzadeler bölgesindeki ova köyleri olduğu için büyük köyler. Her birinin nüfusu 900, 800, ufak olanları dediğimiz beldeler 2000 nüfuslu, 2500, 3000 nüfuslu beldelerimiz var. Tabii İl Özel İdare'den aldıkları taş miktarı 300-350 metrekareydi. Yetmiyordu. Dolayısıyla biz de Büyükşehir Kanunu'nun bize verdiği yetkiyle oraları taşa boğduk diyebiliriz. Her bir köye 3000-5000 metre taş verdik. Vermekle kalmadık, döşemelerini yaptık. Köylerimize çöp konteynerlarını dağıttık. Dağıtmakla kalmadık. Hala 6 aydır 7 aydır çöplerini biz topluyoruz. İşte oturma bankları, camilerin aydınlatılması. Yani Manisa'daki mahallelerimize ne yaptıysak köylerimize de yetkiyle, yani Büyükşehir'in verdiği yetkiyle elimizden geleni yapmaya çalıştık. Hizmet biter mi? Hizmet tabii ki bitmez. İnşallah Şehzadeler Belediyesi bize nasip olursa biz sıkıntıları biliyoruz köylerimizdeki, beldelerimizdeki. Çözmek de bize nasip olur diye düşünüyorum.
Peki oradaki halkımız büyük şehir olduğumuzu anlıyor mu? Büyük şehri işte artık kendilerinin bir belediyesinin olmayacağını, sorunlarını nasıl nereye yansıtacaklarını bu konuda bilinçli miyiz? Aslında zannedersem ilk önce bizim iyice bir herkesin bölgesinde büyük şehrin ne olduğunu, nasıl oy kullanmamız gerektiğini, neler yapılması gerektiği noktasında bilgilendirmeyi çok daha fazla artırmamız gerekiyor.
Evet.
Biz röportaj yapmaya çıkıyoruz aslında. Tamam büyük şehir oluyoruz ama ne oluyoruz? Yani benim artık belediyem olmayacak, eyvah ben nereye gideceğim?
Yani biraz da panik havası var. Aslında bunun da geçirilmesi gerekiyor zannedersem.
Tabii genel olarak köylerimiz artık eskisi gibi değil. Yani seçmen bilinçli bir seçmen. Büyükşehir olduğumuzun da farkındalar. Şehzadeler Belediyesi'ni de biliyorlar. Ama bilmedikleri bir tek şey var. İşte söylediğim gibi hep pembe olarak pembe tablolar sunuluyor herkes tarafından. Ama 5 sene sonra böyle bir pembe tablo yok. Ben bunu söyleyebilirim yani. Yani karşılaşacakları vergiyle ya da su paraları, kanalizasyon, atık su giderleri, bunları bilmiyorlar tabii.
Peki projelerinizi hazırlarken mutlaka seçmen sayılarını almışsınızdır. Seçmen bölgelerini, ihtiyaç bölgelerini nasıl bir hazırlık aşamasındasınız? Projelerinizi sormayacağım. Az sonra en azından bir tanesi için ısrar edeceğim ama o programımızın sonuna doğru sevgili izleyenlerimize de sürpriz olsun. Bizden ayrılmasınlar. Cem Bey Analiz Özel'e geldi. Bu akşam bir projeyi mutlaka alacağız. Hiç niyeti yok ama ben ısrarcıyım bu konuda. Belki reklam arasında arkadaşlarıyla da istişare ederek hemen bize bir görsel de getirirler. Bunu yapacağız. Söz istiyorum sizden. Programımızın sonunda bunu alalım sizden.
İnşallah.
Ama <coughs> yani tespit ediyoruz, evet. Ama genç nüfuslu bir bölgemiz var, orta yaşlı bir bölgemiz var. Emeklilerin yaşadığı ağırlıklı bir bölgemiz var. Projeleri hazırlarken nasıl bir çalışma yapıyoruz ve nasıl bir ekibimiz var?
Tabii öncelikle şunu söyleyebilirim. Biz Manisa Belediye, benim en büyük avantajım belediyeciliği bilmem. Manisa Belediyesi'nin içinde 4,5 yıldır çalışıyor olmam. Gerçekleştirdiğimiz birçok projenin yanında şimdi ilk Cengiz Başkanımız 2009 yılında bu işe çıktığında belki 10 tane, 12 tane ya da 15 tane projesi vardı. Ama işin içine girdiğinde işte buraya bunu da yapalım, şurası da şu mahallede şu da eksik, onu da yapalım. İşte şu mahallemizde yeşil alan yok, oraya bir yeşil alan yapalım. Yürüyüş parkurları yapalım diyebildiğimiz birçok proje oldu. Şu an 4,5-5 yılın sonuna baktığımızda da 100'ü geçkin projeye imza atmışız. 100'e geçkin projeye imza attığımız gibi yarım kalan, yapmayı düşünüp de yapamadığımız da birçok proje var. Bu benim en büyük avantajım. 944 tane sokağın her bir sokağını, her bir caddesini biliyorum. Eksiklikleri de biliyorum. Yapabildiklerimizi de yapamadıklarımızı da biliyorum. Onun için hazırladığım güzel projeler var. Bunun haricinde tabii şu an bugüne kadar adaylık belki aklımızın ucundan geçmiyordu ama artık adayız.
Hı hı.
Aday gözüyle de bakıp şunu da yapabiliriz, bunu da yapabildiğimiz diyebileceğimiz projeler var. Tabii benim diğer adaylardan en büyük avantajım bana göre bu. Teknokrat olmam, belediyeciliği bilmem.
Belediyeciliği bilmeniz, teknik olmanız.
Projelerle çıkacağım inşallah halkımızın huzuruna.
Peki sosyal belediyecilik, kültür ve sanat dalında da bu kadar tekniği karşımızda görünce bu yönler eksik mi kalacak diye düşünüyorum ben ama sosyal belediyecilik yönünde de çalışmalarımız olacak mı?
Kesinlikle
Manisa artık son dönemlerde kültür ve sanat etkinliklerine alıştı. Her ne kadar daha çok büyük sanatçılarda son iki konserimizde sıkıntılar yaşamış olsak da bu tür etkinlikleri de istiyorlar.
olaylar olsa da.
Bu çalışmalara bunlar da ekleniyor mu? Böyle bir ekibimiz de var mı? Evet, Cem Çöllü müthiş teknik projesini çizer. Şurada şu eksik var, burada bu eksik var. Yani anladığım kadarıyla Cem Bey bütün yatırımları oralara yapacak. Bu tarafa pek biraz paye kalmayacak galiba.
Hayır. Yok.
Onları büyük şehirden mi bekleyeceğiz?
Yok, kesinlikle öyle değil. Benim kültür ve sosyal faaliyeti alanında çalışmalar yapan ekibim de var. Köyler ve beldeler üzerine çalışıp, proje üretip çalışan bir ekibim de var. Ayrıca yine köyler ve beldeler üzerine orada kültürümüzü yaşatma adına yapabileceğimiz sosyal faaliyetlerle ilgili çalışan bir ekibim de var. Ayrıca ben kendim varım. Zaten teknik elemanım. Benim de kendime göre hazırladığım projelerim var.
Hı hı.
Biz çok yönlü çalışıyoruz. Çok güçlü bir ekiple çalışıyoruz. Bu da bizim inancımızı arttırıyor.
Peki ekipçilik Cem Çöllü için ne ifade ediyor?
Ekipçilik benden ziyade Manisa için ne ifade ediyor? Her şey ortada Manisa'da yapılanlar. Bizler bugüne kadar yaptığımız çalışmaların hepsini Cengiz Ergün önderliğindeki ekip lideri Cengiz Ergün'ün önderliğinde hep beraber yaptık. Ekipçilik bana göre önemli. Belediyede olmazsa olmazların en başında gelen şey ekipçilik. Bir ekibiniz olmazsa, sizi yönlendiren ya da istişare edebileceğiniz insanlarınız olmazsa bazı şeyler yarım kalır.
Hı hı.
Dolayısıyla ekipçilik olmazsa olmazlarından belediyeciliğin. Biz de bugüne kadar hep o ekip ruhuyla Manisa'ya güzel işler ortaya koyduğumuzu biliyoruz. Bunun inancındayız. İnşallah halkımız da bize teveccüh gösterirse yine Büyükşehir'de Cengiz Başkanımız, Yunus Emre'de Azmi Başkanımız, hepsi bizim olsun diyoruz.
Hepsi bizim olsun diyorsunuz. <laughs>
Bu ekibi Manisalılar tuttu, yaptığı hizmetleri, icraatları Manisalılar biliyor, yakından gördü. Dolayısıyla bu ekiple devam etmek lazım diye düşünüyorum.
Evet, son dönemlerde Cem Bey'i sivil toplum kuruluşlarında tek başına görüyoruz ama sokakta daha ağırlıklı Cengiz Başkan'la görüyoruz.
Halkımız teveccüh gösterirse.
Tek başına ne zaman görmeye başlayacağız kendi ekibiyle birlikte?
Evet.
Bu arada tabii ki belediye meclis üyeleri de yavaş yavaş belirlenme çalışmaları içerisinde. Aslında siz teknik anlamda, projeler anlamında çalışırken diğer taraftan da belediye meclisinizi de oluşturmaya çalışıyorsunuz. Milliyetçi Hareket Partisi kendi içerisinde bir yenilenme döneminde işte Şehzadeler ilçesine yeni başkan, yeni bir ekip var. Bu ekiple de özleşebildiniz mi? Tam bir ekip ruhu yansıyabildi mi? Bu halka ve bizlere de yansıyacak mı?
Evet. Tabii bu arada onu eklemeden geçmeyelim. Yeni atanan il başkanımıza ve il yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımıza da ben yeni görevlerinde başarılar diliyorum. Yeni atanan il yönetimi ya da diğer iki ilçe yönetimlerine baktığımızda Manisa'yı kucaklayan bir Milliyetçi Hareket Partisi'ni görüyoruz. Yani A parti, B parti değil, yani ya da sadece MHP kökenli, MHP tabanından, Ülkü Ocaklarından yetişmiş insanlar değil, tüm Manisa'ya kucak açmış bir Milliyetçi Hareket Partisi'ni görüyoruz. Bu beni şahsım adına çok mutlu ediyor. Dolayısıyla belediye meclis üyeleri çalışmalarında da biz buna dikkat edeceğiz. Manisa'yı kucaklayacağız ekibimizle beraber.
Bayan olacak mı?
Kesinlikle olacak. Kesinlikle bayan olacak.
Yani bayanlara önem veriyoruz.
Tabii ki kesinlikle olacak.
<laughs> Evet, çok kısa bir ara verelim. Hemen ardından ikinci bölümümüzde sevgili izleyenlerimizle buluşmaya devam edelim. Kısa bir aranın ardından sizlerleyiz.